Gönül evi hak evi, gönül evi Allah'ın evidir diyor. Oradaysa evidir, orada değilse İlla da gönülü alacaksınız, kalbi alacaksınız. Kalbinizde, gönlünüzde olacak ki onun evi de orası olsun. Şimdi söyle bakalım.
Hocam tesbihte müminin kurşunudur, mermisidir derler. Doğru mu hocam?
Ha, Allah Allah diyor ya.
Evet, değil mi hocam?
Allah Allah demek hem kurşunudur, hem mermisidir, hem de zehiridir. Allah Allah dedikçe nefsine bir zehir içirmiş olur. Nefsine bir kurşun atmış olur. Siz şimdi sen eğer Giresunlu, eğer sana biri bir şey söylüyor da kalbi yaralanıyorsan, o zaman nefis daha çok yara almış demiş. Sana adam konuşuyor, sen de kızıyorsun ya, o zaman nefis daha çok yara alıyor. Peki insanın en büyük düşmanı nefsidir. Nefis yara aldığı için kızıyor. Nefis olmasa var ya, hiç kimseye kızmazsınız. Kızacak birisi yok ki başka. Niye namaz kılmıyorsun diyor, adam sana kızıyor. Allah kıl demiş lan, ben mi diyeyim sana kıl diye.
Allah.
Ve akimus salate ve atuz zekâ. Namazınızı dosdoğru kılın, zekatınızı da verin. Ondan sonra Elif lam mim zalikel kitabu la raybe fîhî huden lil muttaqîne ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûnes salate ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Ben mi söylüyorum? Muttakilerin özelliklerini sayır. Samet miydi? Abdülsamet. Ne diyor? Bu kitap, Kur'an kitabı, muttakiler için bir hidayet kaynağıdır. Kurtuluş reçetesi. Peki, muttakiler kim? Onlar gayba iman edenler.
Alo.
Allah'ı görmediler, peygamberi görmediler ama iman ettiler.
Sohbet mi? Sohbete çıkınca arayacağım.
Kendi peygamberlerine iman ederler, kendi peygamberlerinden önündeki peygamberlere de iman ederler. Sadece biz kendi peygamberimize iman etmemiz yetmiyor. Bizim peygamberimizden önceki gelen peygamberlere de iman etmemiz gerekiyor. Sonra da diyor ki, onlar namazlarını dosdoğru kılarlar, Allah'ın onlara rızık olarak verdiği şeylerin hepsini kendileri yemezler. Fakirlere de tasadduk ederler, dağıtırlar. İşte müminlerin özelliği bu.
Şimdi Kur'an senin için hidayet. Allah'a imanın var, peygambere imanın var. Namazını dosdoğru kılıyorsun. Kendi peygamberine inanıyorsun, öncekilere de inanıyorsun. Allah'ın sana rızık olarak verdiği şeylerin hepsini kendin yemiyorsun. Birazını da fakire fukaraya tasadduk ediyorsun. Müminin özellikleri bunlar. Sende bu varsa sen müminsin. Diyelim ki ya eyvallah Gökhan diyor ki Allah'a inanırım, peygambere inanırım. Daha önceki peygamberlere inanırım. Şuna, şunu, şunu, şöyle, şöyle yaparım. Misal diyorum. Anladın mı? Namazı da kılar belki de birisi arkadaki daha zor. Verdiklerinin hepsinin birazını da komşuya, eşe, dosta, fakire vermek biraz daha zor. Gitsin o da çalışsın lan diyor. Gitsin o da çalışsın. Peki bu işler çalışmakla olur mu oğlum? Adam çalışıyor, çalışıyor arkadaşlar bakın. Çalışıyor, zirveye çıkıyor zenginlikte. Gemileri oluyor, şunu oluyor, bunu oluyor. Bakıyorsun ki 2-3 tane gemisi battı, yine fakir oldu. Adam 50 tane, 100 tane daire yapıyor. Bir deprem geliyor, dairelerin hepsini yıkıyor, hiç dairesi kalmıyor. İzmit'te bir adamın 75 dairesinin yıkıldığını biliyorum. Sen de biliyorsun herhalde.
Depremde. Evet hocam, ben yaşadım deprem.
He?
Depremde yaşadım hocam Hatay'da.
Heh. Adam diyor ki ben bir albay vardı bizim kızın da şeyiydi. İzmit'te beraber bir kolejde okuyorlardı. Ben de o zaman konfeksiyon yapıyordum. Bir araba elbiseyi doldurdum götürdüm. Dedim ki orada vereyim. O albaya dedim ki ben burada kimseyi tanımıyorum dedim. Sen dedim bunları dağıt. Tamam dedi. Fakirlere dağıt. Hocam dedi hepimiz fakiriz dedi. Zengin mi var ki dedi. Vallahi dedi korkuma evime çıkıp da dedi elbiselerimi alamıyorum ki dedi. Ben de elbisemi alamıyorum çıkıp da dedi. Sallanıyor dedi. Korkuyorum üstüme uçar diye. Giremiyorum içeri dedi. Hepimiz fakir olduk dedi.
Mal sahibi yıkıyor.
Mal sahibi malına sahip oldu mu herkes kaçmaya başlıyor bu sefer.
Mal sahibi yıkıyor.
İşte böyle. Sen ne sormuştun bana?
Ben bir şey soramadım hocam. Tespit dedim.
Ha, kurşun mu demiştin?
Yurtta beslendiler ya.
Ve ma rameyte iz rameyte velakinnallaha.
La kurşun, kurşun, kurşun ne ki?
Sen atmadın, Rabbim attı.
Kurşun ne ki?
Sen atarsın onu.
Onun içki şişesini elinden alma.
Kitapta yeri vardır.
İşte şişesini elinden alma.
Buradan operasyona katılır işte, Afrin'e de katılır.
Zevkini, şevkini kırma.
Adam gidememiş.
Kadınla, kızla, içkiyle istediği yerde gezsin, tozsun. Ama Müslüman olduğu zaman onların hepsinden mahrum olacak. O onun için daha zor. Bana şu ok meydanında birisi vardı, bir kız. Şişli'de dükkan komşumuzdu. Bir gün gelmiş bana diyor ki, ben de o zaman belki de bekardım yani, evli de değildim. 74'lerde falan. 74, 75, 76'larda falan. Dedi ki bir gün geldi. Ben ne ilgilendirir onu bilmiyorum da bana dedi ki ya dedi biz dükkan komşusuyduk. Kent pasajında. Dedi ki Müslümanlıkta dedi 4 kere evlenmek var mıymış dedi. Var dedim. Ne yapacaksın dedim yani. Dedi ki niye var dedi. Niye var biliyor musun dedim. Allahu Teala ayet var. 4 kere evlenebilirsin diyor. Ama senin için hakkında en hayırlısı bir tane olanıdır diyor. Ama oldu ya, niye bir Müslüman 4 kere evlenebilir? Ya savaş oldu, erkekler kırıldı. Ne olacak? İşte bu sefer ruhsat veriyor. 4 kere evlenirsen dul kadın kalmayacak. Dul kadın olursa zina çoğalır. Allahu Teala çok evliliği niye müsaade etmiş? Zina olmasın diye. Diyor ki zinaya yaklaşmayın. Sana diyecek ki bak bir tane yetmiyorsa 2 al dedim, 3 al dedim, 4 al dedim. Niye zina yaptın diyecek. O zaman canını okuyacak ya. O zaman işte canını okuyacak bunlar. Zina yapanların canını okuyacak. Ben sana 2 al demedim mi diyecek. Ama zina yapma demedim.
Zinaya.
Yaklaşma. Ben söyledim mi söyledim. Ha zina yapma diye bak ben sana kaç tanesine müsaade ettim diyecek. Şimdi adam bir tane kardığını göremiyor ki lan 4 tane karıyı nereden görecek?
Mesela bazı erkekler var, diyorum ki ben, dost hayatı yaşamış, karısı yakalamış bir şeyler. Ya niye yaptın bu işi? Senin hanımın yapsa ne yaparsın? Çeker vururum. E o zaman hanım da seni vurması lazım. Öyle değil mi? E sen hanımdan habersiz getirmişsin bir karı, adam da, kadın da senden habersiz bir erkek getirse ne olacak? He? Ne olacak o zaman? Ne demiş? Çuval, iğneyi kendine sok, çuvaldızı başkasına. Niye? İğne ufağı, çuvaldız büyüğü değil mi? Çoğunuz belki bilmezsiniz çuvaldızı. İğne seni acıtmıyorsa çuvaldızı başkasına sok, o dayanabilir ona. Onun için arkadaşlar, bu dinin özelliği güzel ahlakı tamamlamak için geldi. Bu dinin geliş sebebi güzel ahlakı tamamlayacak. Siz Allah'ın divanına tertemiz güzel ahlak ile gideceksiniz. Güzel ahlak. Bir gün bir genç kız ile erkek bizim dergahın karşısında duvarın dibine durmuşlar, öpüşüyorlar. Şu çocuklar gibi. Bir genç kız bir de erkek. Canım sıkıldı benim. Ne yapıyorsun lan sen dedim. Ben de arabaya binip bir yere sohbete gideceğim. Kızım hatun da vardı, çağır dedi ki lan dedi. Bu kız senin bacın olsa dedi. Senin yerinde de başka bir erkek olsa sen dedi bunu kabul eder misin dedi. Söyleyeceği bir şey var mı? Ama ot gibi lan bugünkü Müslüman. Gözünün önünde ne yaparsa yapsınlar hiç kimse ses etmiyor. Allah Allah. Böyle Müslüman mı olur ya? Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Biz illa da dövelim şunu demiyorum. Ama konuş ya. Bunu söyleyemez misin? Bu kız senin bacın olsa, başkası da böyle yapsa ne olur? Kabul eder misin? Etmem diyecek, değil mi? Kendin için kabul etmediğini başkası için neye kabul ediyorsun o zaman? Bak size bir şey söyleyeyim. Türkiye'de hırsızlık var. Polisler hırsızları yakalamaktan bezmişler adamlar. Ya diyor biz yakalıyoruz, şeyler koyuyor diyor. Hakimler.
Niye bir milletvekili, hiç milletvekili bu zamana kadar duydunuz mu lan? Şu hırsızlık adına bir doğru dürüst bir ceza getirelim de.
Kıs hayat vardır. Açık hayat gelmiyor.
Eyvallah.
Açık hayat gelmiyor.
Getireni gördünüz mü? Yok. Ha bu sene ben geçen sene Mustafa Karahasanoğlu'na burada mı söyledim? Artık yerine gittik orada mı? Dedim ya Allah aşkına şu esrar ürünleri yaz dedim. Çocuklar dedim ta okulların yanında dedim.
Burada söylemiştim.
Burada mı söyledim orada mı?
Burada.
Ya dedim sen yaz. Yazdılar bu sene biraz daha işin üstünde iyi duruyorlar. Şöyle duruyorlar. Okulların çevrelerine polis koydular. Bu yeterli mi? Yeterli değil. Güvenlik gücüyle bir şey engellenemez. Erbakan Hoca'nın meşhur bir sözü var. Ya her adamın başına bir polis dikecek değilsin ya. He? Ama her adamın kalbine imanı koysan bu iş bitti. Nerede her adamın başına bir tane polis dikeceğiz biz? Allah korkusu koyacaksın. Allah peygamber sevgisi koyacaksın kalbine. O yaptığı işin kötü olduğunu bilecek adam. Osmanlı'daki insan insan da biz hayvan mıyız? Osmanlı'da herif zekat taşlarına parayı koymuş. Paraya taşı koymuş, sokağın köşesine koymuş. Koyuk taşın içine parayı koymuş. 6 ay para duruyormuş içinde, 6 ay. 6 saniye dursun bakayım, hadi koy da şurada. 6 saniye durduramazsın sen. Niye? O günkü çocuk da helalı haramı biliyordu. Fatih Sultan Mehmet tebdili kıyafet etti bir sabah. Pazara çıktı. Gitti. Bir şeyden Gökhan'ın dükkanı var. Gitti dedi ki şeye, Gökhan bana bir kilo şeker ver dedi. Verdi, aldı. Dedi ki ya bana bir kilo da çay ver dedi. Yok dedi. Çayı veremem sana dedi. Çayı nereden alacağım? Git. Komşum siftah yapmadı. Git ondan al dedi. Gitti Samet'e diyelim. Dedi ki bana bir kilo çay ver dedi. Verdi çayı. Dedi ki bana bir kilo da pirinç ver dedi. Yok ben pirinç veremem dedi. Niye? Yanımdaki komşu dedi siftah etmedi, git onu da ondan al. Fatih 10 kalem mal istediyse 10 tane dükkana gitmek zorunda kaldı. Ve Fatih Sultan Mehmet dedi ki ne dedi biliyor musun? Değil Konstantiniye'yi, ben bu insanlarla dünyayı fethederim dedi. Dünyayı. Bırak Konstantiniye'yi dedi. Konstantiniye ne ki? Böyle güzel ahlaklı insanlarla ben dünyayı fethederim dedi. Şimdi siz birbirinizi çok sevseniz, siz birbirinizi çok sevseniz, Gökhan'a biri dokunduğu zaman hepiniz bir yürüseniz size kimse dokunamaz ya. Ebu Cehil Medine-i Münevvere'ye bir elçi gönderdi. Git Muhammed'in gücünü öğren gel dedi. Elçi geldi. Araştırdı, baktı ki Müslümanların sayısı çok fazla da değil. Müslümanların sayısı çok fazla değil ama diyor ki ya diyor bir Müslümanın tüyüne dokunsan hepsi bir ayağa kalkıyor. Geri döndü Ebu Cehil'i buldu. Ne oldu dedi Ebu Cehil. Vallahi dedi Ebu Cehil, Müslümanların sayısı çok fazla değil. Ama dedi hayatta biz Müslümanları yenemeyiz dedi. Niye dedi ya? Git lan başımdan dedi, ben seni onları methetsin diye mi gönderdim oraya falan, azarladı. Dedi ki Ebu Cehil, onlardan birinin tüyüne dokunsan hepsi beraber adamın üstüne yürüyor dedi. Onları biz kesinlikle yenemeyiz dedi. Adamı kovdu, elçiyi kovdu. Bu sevgiden kaynaklanıyor. Birbirinizi öyle çok seveceksiniz ki, öyle çok seveceksiniz ki, tüyünüze dokundurmayacaksınız başka birileri. Öyle seveceksiniz birbirini. Mesela nasıl? Şimdi benim hemşerim Tokatlı. Tokatlar bu konuda da çok hassas biraz. Bir Tokatlının hanımına dokunsan ya ölür ya da öldürür adamı. Öyle değil midir? Ha, kardeşini de hanımın gibi seveceksin, bu iş bitecek. Yoksa olmaz bu iş. Hanımı nasıl seviyorsan biri dokunduğu zaman adamın canına okuyorsan Müslüman kardeşini aynı şekilde seveceksin. Elhamdülillah yine bu insanlarda iman var. Yani azıcık üfledi mi hemen tutuşuyor. İşte adam diyor ki Kızıl Elma'ya gidiyoruz diyor. Ya da bizi beklemesinler diyor. Ya da düğüne gidiyoruz diyor. Diyor da diyor. Bir insanın düğünü en güzel, öbür tarafta korkmasınlar, onlar şehit. Allah onlara ne mükafatlar verecek, ne güzellikler verecek. Değil mi? Bu dini mübini İslam için çarpışan kardeşlerimize Allah'ın çok büyük lütufları olacak ve Allah onlara öldü demeyiniz diyor. Öldü demeyiniz siz sakın onlara. Onlar diridirler, siz bilemezsiniz.
Elhamdülillah yine o iman var bizde. Yani biraz belki daha önceleri olsaydı bu 15 Temmuz'da ve şu anda işte şu cephelerde görüyorsunuz, hepimiz görüyoruz. Biz belki gitsek dağlarda zor yürüyoruz ama biz de gidelim diyoruz. Yani hepimizin imanı öyle yani. Biz de gider başka bir şey yaparız. Dağlarda koşup gidemesek başka bir işle uğraşırız biz de.
Yeter ki gönüller bir olsun.
He?
Yeter ki gönüller bir olsun.
Şu Cihangir'de bir türbe vardı. Marmara Oteli var ya, onun altından Cihangir'e doğru inen bir cadde var. Hemen sağından aşağı doğru denize iniyor.
Kazan Camisi'nin yanında.
Oradan bir şey var, aşağıda bir türbe var. Yolun kenarında Kıbrıs Harekatı'ndaydı. Bir subay diyor ki, baktım ki diyor sağ tarafıma gelmiş bir adam oturuyor. Dedi ki diyor oğlum ben ne dersem onu yap. Dedim ki diyor efendim benim mazotum azaldı, uçakta benzinim yok. Geri dönmem ya. Boş ver benzini dedi diyor. Yürü sen dedi diyor. Adam da gitmiş.
Benzini biz koyarız.
Sen demiş git. Bombayı bırak diyormuş. Benim bırak dediğim yere bırak sen diyormuş. Bırakıyormuş, tam cephaneliğin üstüne düşüyormuş. Dumanlar yükseliyor. Demiş ki işte o caddenin adını şimdi hatırlamadım. Amca demiş, sen nerelisin demiş, İstanbulluyum ben demiş. Nerede oturuyorsun? Cihangir'de demiş. Cihangir'de falan cadde üzerinde falan numarada ben oturuyorum demiş. Az dur, ziyaret edeceksen de gel orada beni ziyaret edersin. Benim evim orada demiş. Lan adam gelmiş ki orası türbe. <laughs> Orası türbe. O subayı Kıbrıs Harekatı'nda delirdi diye görevden attılar adamı. Ama subay ya demiş ki benim dediğim yerlere at sen bombaları demiş. Gerisine karışma. Şimdi bu vatan bambaşka. Yerin altında çok değerli insanlarımız yatıyor. Bu vatanı hani diyor ya, toprak diyerek çiğneme tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme atanı, verseler de dünyaları verme bu cennet vatanı demiş. Onun için bu memleket böyle insanlarla dolu. Allah sevdiği kullardan, yollardan sizleri de bizleri de ayırmasın inşallah. Allah sevdikleriyle beraber eylesin.